Bugünkü dersimizde bileşke fonksiyonun türeviyle başlıyoruz. Bileşke fonksiyon biliyorsunuz arkadaşlar iç içe yazılabiliyordu. Bu iç içe yazıldığı zaman bu fonksiyonun türevini almak demek en dıştan itibaren önce f'in sonra da g'nin böyle bu şekilde ne yapıyorsunuz? Türevini alıyorsunuz. Zaten bu şekilde türev almaya da zincir kuralı adını veriyoruz biz. Yani burada ne diyoruz? Y'nin mesela t'ye, işte t'nin burada m'ye, m'nin de işte ne olabilir? X'e bağlı ifadeleri verilmiş olsun. Diyelim ki sizden dy bölü dx istendi. Yani tabi baştakinin bu en sondakine göre türevi istendi. Siz ne yapıyorsunuz? Dy'nin dt'ye, çünkü t'ye bağlıydı ya. Sonra t'nin m'ye, sonra da m'nin x'e göre türevlerini alıp çarptığınızda dikkat ederseniz bunlar gider, dy bölü dx'i almış olursunuz. Yani pratikte bu nasıl uygulanır onu da söyleyelim. Örnek olarak demiş ki y 5m'miş, m de 6k, k da 3x'miş, dy bölü dx diyor. Şimdi siz burada sırayla önce m'ye, y'nin, sonra m'nin k'ya, k'nın da x'e göre türevini alacağız. Yazıyorum dy bölü dm, dm bölü dk, sonra dk bölü dx şeklinde yazdığımda dikkat ederseniz burada nedir? M'ler ve K'lı ifadeler birbirini götürecek. Ama şunun sonucu nedir? Bakın buradan 5. Bunun sonucu nedir arkadaşlar? Buradan 6. Dk bölü dx, daha doğrusu K'nın x'e göre türevi nedir? 3'tür. Bu üçünün çarpımı 6 kere 5 30. 3 tane 30 da ne yapar? 90 olarak karşımıza çıkar. Yine bir sonraki örneğimizde y'nin m'ye, m'nin t'ye, t'nin de x'e göre ifadesi verilmiş. X2 için dy bölü dx nedir diye soruyor. Sırayla dy'nin dm'ye çarpı dm'nin dt'ye, bakın mt'ye göreymiş çünkü. T'de neye göre türev alacaktık? D'nin x'e göre türevini alacaktık. Buradan dy bölü dm dediğimiz zaman bunun türevi nedir? 2'dir. Bunun t'ye göre türevi nedir? Bakın 2 tane t'dir. İşte bu ifadenin x'e göre türevi nedir? 3'tür. Bunları çarptığınız zaman 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 tane t yapar. X'in 2 noktasındaki türevi nedir diye soruyor. Peki t olayı nedir? T dediğimiz şey 3 tane 2 eksi 2 demektir. 6 4 yapar o da. Demek ki 12 çarpı 4 de ne yapar? 48 yapar. Bir sonraki örneğimizde de arkadaşlar f'in türevi 5 verilmiş, g 12 verilmiş, g'nin türevi 12 verilmiş. Fog'un türevi nedir diye soruluyor. 12 noktasındaki yalnız türevi nedir? Bu nedir arkadaşlar? F G12 anlamına gelir. Doğru mu? Sizden bunun türevini istiyor. Önce en dıştaki f G12'nin nesini alacağız? Türevini alacağız. Sonra f'in içindeki fonksiyon ne? G'nin türevini alacağız. Sabitin türevi alınmaz zaten. Şimdi G12 kaçtır arkadaşlar? 5. Şu ifade 5. Bu ifade nedir? Buradan görüyoruz 6. Demek ki aslında benim fonksiyonum neymiş arkadaşlar? F'in türevi 5 çarpı 6'ymış. F'in türevi 5 dediğimiz ifadeyi biliyor muyum ben? 4. Demek ki 4 ile 6'nın çarpımı da ne yapar? 24 yapar. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. F5x x üzeri 5 artı 5x artı 1 şeklinde verilmiş. F5 ile f'in türevi 5 nedir diye soruluyor sizden. Şimdi şu kenar şöyle yapalım. F5x dediğimiz zaman arkadaşlar. Şimdi bu neydi? Bu ifade vardı, doğru mu? Ben şimdi bunun nesini alabilirim mesela? Türevini almak istesem. Böyle aldığımda. Aslında bunun türevi, fonksiyonun türevini almak demek. Şimdi dıştakinin türevini aldım. Bir de ne var? İçinin de türevini alacaksınız, değil mi? 5 çarpı f üstü 5x olur fonksiyonun türevi. Bunun karşılığı nedir? Şu ifadede 5x üzeri 4 artı 5. Bakın eşitliğin her iki tarafında türevini almak zorundasınız. Şimdi çünkü içerisi 5x olduğu için mecburen onu da aldık. Burada aslında 5 çarpı x üzeri 4 artı 1 demektir ki f'in türevi 5x dediğim zaman ben x üzeri 4 artı 1 anlayacağım. Bunu bulduk. F5 dediğimiz zaman da ve f'in türevi 5 dediğimiz zaman da ne olur ona bir bakalım. Şimdi 5x'in burada 5'e eşit olması için x ne olmalı? 1'e eşit olmalı. Demek ki ben şöyle diyebilirim. F'in türevi 5 dediğim zaman 1 üzeri 4 artı 1'den 2 olarak bulurum. Birinci ifadem bulundu. İkinci ifadem neydi? F5'ti. Demek ki ben bu fonksiyonda 5 olması için x yerine ne koymalıyım gene? 1 koymalıyım. F5 dediğim ifade neymiş? Ona da bakalım. 1'in 5. kuvveti artı 5 çarpı 1 artı 1. Buradan da 7 yapar mı? Benden neyi soruyordu? F5 ile f'in türevi 5 ifadesi nedir diye soruluyor. Bu ifade 7, bu ifade 2. 7'den 2 çıkartırsak da 5 kalır.
Bir sonraki örneğimizde de diyor ki arkadaşlar f R'den R'ye bir fonksiyon, G de R'den R'ye bir fonksiyon, fx verilmiş, gx verilmiş. Fog'un bir noktasındaki türevi nedir diye soruluyor. Yani f g1 diyoruz. Bunun türevini istiyor sizden. Bu ne demektir? F'in türevi g1 demektir. Çarpı g'nin türevi 1 anlamına gelir. Şimdi g'nin bir noktasındaki türevi. Önce gx'e bir bakalım arkadaşlar. 3x kare. Buradan da g'nin türevi 1 dediğimiz ifade 3 çarpı 1'in karesinden 3 gelir. Bunu bulduk. Demek ki şu ifade 3'müş. G1 neydi arkadaşlar? O da çok kolay değil mi? Burada yerine yazacağız. 1'in küpü artı 2'den o da 3. Burası da 3. Ne oldu? F'in türevi 3 çarpı 3 yaptı. Şimdi f'in türevini bulmam lazım. F'in türevi x dediğim zaman bakın şu ifadenin türevini alacağım. 15 tane x kare eksi 3. Burada benden neyi soruyor? Bunun 3 değerini soruyor. Doğru mu? X yerine 3 koymam lazım. F'in türevi 3 dediğimde 15 çarpı 3'ün karesi eksi 3. 3'ün karesi 9. 15 ile 9'u çarparsak ne olur? Buradan 9 kere 5 45. 9 kere 1 9, 135 mi yapar? Ondan eksi 3'müş eşittir 132. Demek ki burası 132 çarpı 3'müş. 6, 9, 3, 396 benim aradığım sonuçtur diyebilirim arkadaşlar. Ve geldik ters fonksiyonun türevine. Şimdi arkadaşlar f birebir ve örten bir fonksiyon ise ve bu fonksiyonun a noktasında bir türevi varsa fonksiyonun tersinin de türevi var demektir. Bu ne demek? Fx dediğimiz ifade y ise burada x dediğimiz ifade f eksi 1 y anlamına gelir. Burada ben f eksi 1'in türevini almak istersem y noktasında ne yapacağım? 1 bölü f'in türevi x şeklinde yazacağım. Yani f fonksiyonunun türevini alacağım. Sonra da 1 bölüsünü alacağım. Tabi burada f'in türevi x dediğimiz ifade sıfırdan farklı olmak zorunda. Ona da dikkate alıyoruz. Bu önemli. Hemen alttaki örnekte bakalım buna. Diyor ki f eksi 1 23'ün tersinin, yani daha doğrusu f fonksiyonunun tersinin 23 noktasındaki görüntüsü nedir demiş. Fonksiyonun tanım kümesini eksi sonsuzla eksi 4 arasında vermiş. Görüntüsünü 2 ile sonsuz arasında vermiş. Fx'i de böyle tanımlamış. Şimdi Fx dediğim ifade neydi? 2x kare artı 5. Buradan x dediğim ifade ne olur? F eksi 1 2x kare artı 5 haline gelir. Ben bunun 23 noktasındaki türevine bakmak istiyorum. Peki şu ifadenin 23'e eşit olması için x ne olmalı? Hemen 2x kare artı 5 eşittir 23 ise 2x kare eşittir buradan 18. Buradan x kare dediğimiz ifade 9'a eşit. Buradan da x dediğimiz ifade ya 3'tür veya x dediğimiz ifade eksi 3'tür. Şimdi tanım kümesi ne diyor arkadaşlar? F fonksiyonu için eksi sonsuzla eksi 4 arasında veya görüntüsü de 2 ile 3 arasında. Şimdi fonksiyonu tersten baktığımız zaman, yani buradan baktığımız zaman f eksi 1 fonksiyonu için bakıyoruz değil mi bu ifadeye? Yani sondan görüntüden başa doğru gidiyoruz. Demek ki şuradaki benim aslında tanım kümem. Neydi f fonksiyonum? Şöyle f fonksiyonu diyelim. X burada, y de buradaydı. Normalde böyleydi. Böyle olduğu zaman f eksi 1 fonksiyonunda ne oldu? Tanım kümem artık y, görüntümde x. Yani x y neye döndü? Y x'e dönmüş oldu. O zaman ben neyi almam icap eder? Burada 2 ile sonsuz arasında ne var? Buradakilerden hangisi var? Bu işime yarar. Bu benim işime yaramaz. Şimdi bunu böyle gördükten sonra bakabilirim artık. F eksi 1'in türevini alacağım 23 noktasında dedim. Halbuki ben ne yapıyorum? 1 bölü f'in türevi x diyorum değil mi? Bunun için tanım kümem neydi? 3'tü. Şimdi fx'in türevi dediğim zaman 1 bölü 2x kare artı 5'in türevine bakıyorum. Yani bu ne demektir? 1 bölü 4x demektir. Burada x yerine ne alacaktım ben? Tersten gittiğim için 3 almam gerekiyordu. 1 bölü 4 kere 3'te ne yapar? 12 yapar. Benim aradığım değer neymiş? 1 bölü 12 ifadesiymiş. Bir sonraki sorumuzda da arkadaşlar yine fonksiyon pozitif reel sayılardan pozitif reel sayılara gidiyormuş. Bakın burada. Fx'te kök x artı, şöyle birazcık yukarı alalım. Kök x artı 2 eksi 1 fonksiyonu için f eksi 1 3 nedir diye soruyor. Şimdi bir kere şuraya yazalım. F x dediğimiz ifade kök içerisinde x artı 2, artık şöyle yazabiliriz. Eksi 1 diyor. Benim x dediğim ifade ne olur? F eksi 1 kök x artı 2 eksi 1 olur. Şimdi bunun 3 noktasındaki türevini soruyor. Eğer bu 3'e eşit olursa ne olur? Yapalım bakalım. Kök x artı 2 diyor. Eksi 1 ifadesi 3 ise kök içerisinde x artı 2 ifadesi 4'tür. X artı 2 ifadesi 16'dır. Buradan da x dediğim ifade nedir? 14 olur.
Şimdi x'i bulduk. Benden neyi soruyordu? F eksi 1'in türevini soruyor. Hangi noktada? 3 noktasında. Yani ben neye bakacağım? F'in türevine bakacağım. Hangi noktada? X'in 14 olduğu noktada. Şimdi f'in türevi x dediğimiz ifade nedir? Ona bir bakalım. Şimdi bir kere x artı 2 bunun 1 bölü 2. kuvveti eksi 1 ifadesi varmış. Doğru mu? Şu eksi 1'in zaten türevi yok. Pardon, şu fx diyelim. Şimdi bunun türevine baktığımız zaman nedir? 1 bölü 2 çarpı x artı 2 üzeri eksi 1 bölü 2 yapar. Doğru mu? Bunu bir azalttığımız zaman kuvveti. Bu da aslında ne olur? 1 bölü 2 çarpı kök içerisinde x artı 2 ifadesi olur. O halde ben burada yazıyorum. 1 bölü, bakın bunun yerine ne yazacağım? Bunu yazacağım. 1 bölü 2 kök içerisinde x artı 2 diyeceğim. Buradan nedir? 2, ters çevirip çarptığımız zaman 2 kök içerisinde x artı 2 yapar. X dediğim şeyde hangi noktadaydı? 14 noktasındaydı. O zaman nedir? 2 çarpı kök içerisinde 16, yani burası 4. Yani sonuç ne yapar? 8 yaparmış arkadaşlar. Şunları da şöyle ayıralım. Hemen bir sonraki örneğimize bakıyorum. Orada da diyor ki f r'den r'ye bir fonksiyon verilmiş. Fx x kare artı 2x artı 3 fonksiyonu için işte fonksiyonun tersinin 6'ya 1 noktasındaki türevi nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bakın, f fonksiyonu buradaydı, doğru mu? F ve f eksi 1 fonksiyonu. Şimdi burada dikkat ederseniz bu fonksiyonun 6'ya 1 noktasındaki türevi demek, bu fonksiyon için tanım kümesi y demek, yani 6 burada, 1 de burada demek. Bu ne demektir aslında? F fonksiyonu için bakıyorsak eğer 1'e 6 noktasına bakacağız demektir. Aslında fonksiyon için tanım kümesi bu. 1, görüntüdeki de 6 demek. Şimdi ona göre kendimizi ayarlamamız lazım. Yani burada 6'ya 1 noktasındaki türevi demek şöyle yazabiliriz. F eksi 1 6 eşittir 1'miş demek. Tersten bakıyorum. Bu ne demektir arkadaşlar? Buradan 6 eşittir fx, pardon fx diyorum.
F1 anlamına gelir. Şimdi benden neyi soruyordu? F eksi 1 fonksiyonunun türevine bak. Hangi noktada? 6'da bak diyordu, değil mi? Ben o zaman 1 bölü f fonksiyonunun türevi diyeceğim. Hangi noktada? 1 noktasında diyeceğim. Şimdi benim fx fonksiyonum bu malum. Buradan ben şu kenara yazayım. F'in türevi x dediğim ifade ne olur? 2x artı 2 olur. Doğru mu? Burada 1 bölü 2 çarpı 1 artı 2. Bu ne yapar? 1 bölü 4 yapar. Benim aradığım neymiş arkadaşlar değer? 1 bölü 4'müş. Ve son olarak da mutlak değer fonksiyonun türevinden bahsedelim bugünkü dersimizde. Mutlak değerin içini sıfır yapan noktalar arkadaşlar kritik noktalardır. Burada hem sağdan hem de soldan türevine bakmamız gerekir. Eğer mutlak değerin içini sıfır yapan nokta tek katlı bir kök ise o zaman o noktada türev yoktur. Çünkü işaret değişimi söz konusu burada. Çift katlı kökte ise türev vardır ve sıfırdır. Yine not olarak vermişiz. X'in A noktası A'da türevi olmayan bir fonksiyonun başka bir fonksiyonla çarpımı x eşit A'da türevli olabilir demişiz. Çünkü kök nedir? Tek katlıdan çift katlıya geçebilir. Mesela yani x eksi 2 fonksiyonu mutlak değer içerisinde yazdığımızda 2 noktasına türevi var mıdır dediğimizde bunu bir daha x eksi 2 ile çarptığınızda, değil mi? Ne olur bu? X eksi 2'nin karesi olur. Tabii mutlak değer içerisinde yazmak gerekir bunu. Ne oldu? Artık kritik nokta olmaktan, daha doğrusu tek katlıdan çift katlıya geçmiş oldu. Şimdi hemen bu örnek vermiş. Fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara gidiyormuş. Fx'de x kare eksi 4 fonksiyonun x eşittir 2 noktasındaki türevi nedir diye soruyor. Şimdi aslında şöyle diyebiliriz bunun için. X eksi 2 ile bu x artı 2'nin çarpımıdır. Mutlak değerin içerisinde. X'in 2 noktasında tek katlı bir kök vardır ve türevi yoktur denilebilir. Direkt söylenebilir bu. Yukarıdakilerden yola çıkarak. Veya başka, hani bunu görmek açısından ne yapılabilir? Fx dediğimiz fonksiyon nedir arkadaşlar? Eğer x'imiz burada işte nedir, büyük eşit 2 ise nedir? 3 gibi mesela bir ise bu pozitif çıkacaktır. X kare eksi 4 olur. Eğer x küçüktür 2 ise o zaman da eksi x kare artı 4, yani işaret değiştirerek çıkacak. Şimdi buradan yola çıkarak f'in türevi x dediğimizde ne anlayacağız bakalım. X büyük eşittir 2 ise diyorum. O zaman ne olur? 2x olur. X'in burada 2'den küçük ise o zaman eksi 2x olur. Şimdi 2 noktasını verdiğimizde bunun için ne olur burası? F'in türevi 2 dediğimizde işte 4 olabilir. Yani nereden yaklaşıyoruz? Sağdan yaklaşıyoruz. 2 artı diyelim hatta ona. F'in türevi 2 eksi dediğimizde 2'ye soldan yaklaştığımız zaman da cevap eksi 4 olacaktır. Şimdi sağdan soldan türevler birbirine eşit mi? Hayır değil. O halde ne diyeceğiz? Türev yoktur diyeceğiz. Dediğim gibi x2 ile buradan x artı 2'nin çarpımı şeklinde yazabilirdiniz bunu mutlak değer içerisinde. Burada tek kat kök var derdiniz. Yine türev yoktur diyebilirsiniz. Bir sonraki örneğimizde de diyor ki bir fonksiyon vermiş 0 ve 2 noktalarında türevleri nedir diye soruyor. Bakın 0'ın kökü tek kat köktür. Birinci kuvvet var çünkü. Türevi yoktur deriz. 2 için türevi var mı? 2'nin türevi evet karesi var. Çift katlı kökleri var burada demektir. O yüzden türevi vardır deriz. Şimdi ona bir bakalım. Hatta bunu sayı tablosu üzerinde de gösterelim. Hani her şeyi görmüş olun. X çarpı x eksi 2'nin karesi diyelim buna. 0 ve 2'dir köklerimiz bizim. 0'da tek kat kök var. 2'de çift kat kök var. İşaret artı olduğu için artıyla başladık. Artıyla devam ediyoruz. Eksi şey değiştirdi. Burada ne var diyoruz? Türev vardır diyoruz. Bu ikisi arasında bakın sağdan soldan yaklaştığınız zaman nedir? Farklı işaretlere gidiyor. O halde türev yoktur diyoruz. Şimdi onun da nedenlerini gördünüz. Neden çift katta var? Neden çift kat, tek katta yok? Bir de konuşabilsem. X burada büyük eşittir 0 olduğunda ise diyelim. Fx fonksiyonum ne olur arkadaşlar? Bakın mutlak değerin dışına aynen çıkar. Doğru mu? X çarpı x eksi 2'nin karesi. Buradan ben f'in türevi x'e ne diyebilirim arkadaşlar? Birincinin türevi 1. İkincinin aynısını yazıyorum. Artı birinciyi aynen yazdım. İkinciyle çarpıyorum. X eksi 2 ikincinin türevi çarpı 1. Şimdi burada baktığımız zaman buradan yola çıkarak f'in türevi 0 artı dediğimizde ne oluyor bu ifade? Sıfırdan büyük için bakmıştık. Buraya 0 veriyorsunuz. 0 veriyorsunuz değil mi? Eksi bakıyorum bir dakika şuradaki karesi olacaktı. Eksi 2'nin karesi artı 0 yani eksi 4 yaptı. X buradan küçüktür 0 ise acaba ne olacak? Ona da bir bakalım. Fx dediğimiz ifade bakın işaret değiştirerek çıkacak kritik nokta olduğu için eksi x çarpı x eksi 2'nin karesi. Ben buradan f'in türevi x nedir diye sorarsam ne diyeceğim? Birincinin türevi eksi x eksi 2'nin karesi Eksi 2'nin karesi burada yalnız artı 4 yapar. Onu da söyleyelim. Artı eksi x çarpı nedir? Başında 2 var. X eksi 2 var. Çarpı 1. Şimdi buraya baktığımız zaman ne yapar? X'e 0 değeri verdiğimiz zaman şöyle yazalım. F'in türevi 0 dediğimizde yine eksi eksi 2'nin karesi artı 0 yapacak. Veya eksi 0 yapacak. Şuradan geliyor. Sıfırın bir önemi yok. Eksi var. Eksi 2'nin karesi de artı 4 yapar. Bakın biri artı 4, biri eksi 4. Nedir? Farklı değerler çıktı. Sağdan soldan baktığımız zaman bakın burada soldan yaklaştık. Burada da sağdan yaklaşmıştık. Türevleri farklı çıktı. Demek ki türevi yokmuş diyoruz bunun için. Şunları şöyle bir alalım. Şöyle küçültelim. Şu kenara koyalım. Aynı şekilde şuna da yapalım o işlemi. Onu da şuraya koyalım. Şimdi 2 için bakalım. X'imiz burada büyük eşittir 2 ise acaba ne olur? F'in türevi x dediğimiz ifade biraz önce de yazmıştık zaten. Şuradan x eksi 2'nin karesi artı 2x çarpı x eksi 2 şeklindeydi. Şimdi burada f'in türevi 2 dediğimiz zaman ne anlayacağız? Bakın 2 verdiğimiz zaman 0'ın karesi artı 2, 2 çarpı 2 çarpı 0 yapacak. Doğru mu? O da ne yapar? 0'dır. X buradan küçüktür 2 ise acaba ne olur? Tabi burada sağdan yaklaşmış olduk. F'in türevi x dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? Bakın burada bulmuştuk onu, değil mi? Sıfırdan küçük ise şöyle yap. Budur. Bunun türevi de budur demiştik, değil mi? Yazalım. Eksi x eksi 2'nin karesi eksi 2x çarpı x eksi 2 idi. Buradan yola çıkarak f'in türevi 2 nedir diye soruyoruz. Tabi soldan yaklaşıyoruz. Burada da yine 0 çıkacak belli. Sağdan soldan türevleri nedir? Birbirine eşit. Dolayısıyla türev var ve türevi de nedir arkadaşlar? 0'dır deriz. Bir sonraki soruda da diyor ki x üzeri 4 fonksiyonu vermiş fx'e. F'in türevi 0 nedir? 0 kritik nokta, çift kat kök var, türev var. Demek ki fx dediğimiz ifade x üzeri 4 ifadesi. Buradan f'in türevi x dediğimiz zaman 4x küp çıkar. Buradan da yine 4 çarpı 0'ın küpünden 0'dır deriz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Fx fonksiyonu köklü bir fonksiyon ve içeride de yine mutlak değer var. Fonksiyonun x eşittir 1 noktasındaki türevi nedir?
Peki bir kritik nokta mı? Önce ona bir bakmamız lazım. Mutlak değer için bakıyorum. Nedir? 2 çarpı 1'in karesi artı 3 çarpı 1 eksi 6. Mutlak değerin içerisinde 2 artı 3 eksi 6'dan ne yapar? Mutlak değerin içerisinde eksi 1 yapar. 0 yapan bir değer değil. Dolayısıyla kritik bir nokta değil. O halde ne yapıyoruz? İşlemimizi yapalım hemen. Fx dediğimiz ifade 10 eksi mutlak değerin içerisinde neydi? 2x kare artı 3x eksi 6 idi. Kapadık. Kökün içerisine aldık. Şimdi bu ifadede mutlak değerin dışına çıkartırken bakın içerisi negatif çıktığı için artı 1 olarak çıkacak. Yani x'in 1 noktasındaki değeri negatif çıktığı için işaret değiştirecek. 10 eksi eksi 2x kare eksi 3x artı 6. Mutlak değerden kurtardık biz bunu. Buradan nedir? 2x kare ondan sonra artı 3x eksi 6 ondan da 6 çıkartırsak artı 4 yapar kök içerisinde. Şimdi bunu da böyle yazdık. Şimdi bu fonksiyonun türevini istiyor. F'in türevi x dediğimizde kareköklü olduğu için hemen ne yapıyordum? Ya 1 bölü 2. kuvvetini alacaktım. Ama direkt şey yapalım. Köklü ifadeyle gözünüz alışsın. Özellikle karekökleri bilin. İçinin türevini yazalım. 4x artı 3. Aşağıya kökün derecesi çarpı kök içerisinde aynen fonksiyonu yazıyorum. 2x kare artı 3x artı 4 şeklinde. Hani gözünüz alışsın buna da. Normalde 3. 5. dereceden kuvvet kökleri falan olsaydı ben şey yapıyordum ama böylesi de kolay. Şimdi burada fonksiyon hangi noktadaki? 1 noktasındakine bakıyorum değil mi? O zaman şöyle diyelim. F'in türevi 1 dediğimiz zaman 4 çarpı 1 artı 3 2 çarpı 2 çarpı 1'in karesi artı 3 çarpı 1 artı 4. Buradan da gelecek olan ifade 4 3 daha 7. 2 çarpı kök içerisinde 2, 3 daha 5, 4 daha 9. Buradan 3, 2 kere 3 de 6. Demek ki 7 bölü 6 benim aradığım ifadeymiş derim arkadaşlar. Nedir o? F'in türevi 1 ifadesi. Böylece bugünkü dersimizin de burada sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.